Şanlıurfa-Viranşehir yolunda minibüs ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada beş kişi yaralandı.
Kaza Şanlıurfa-Viranşehir yolunda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre seyir halinde olan minibüs sollama yaparken aniden önüne kıran otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil orta refüje çıktı. Kazayı gören diğer sürücüler durumu hemen itfaiye, polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Kazada beş kişi yaralandı. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri otomobil içerisinde sıkışan kadın sürücüyü bulunduğu yerden çıkardı. Daha sonra olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekipleri olay yerinde yaralılara yaptıkları müdahalelerin ardından tedavi altına alınmak üzere hastaneye kaldırdı.
Ya ben aradığım zaman bir yaralı vardı, bir tane bayan da.
Kazada otomobil kullanılmaz hale gelirken minibüsün ön kısmında büyük hasar meydana geldi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.